Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy U C'nin kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir tane video attım. Onu dört kişi görüntülenme almış. Vay canına. Evet canına ve yanımda kardeşim. Hoş geldin kardeşim.
O boğduk.
Ve ilk zaten az robot yapmamız gerekti ki arkadaşlar. Ya az yapmazsa kasıyor arkadaşlar.
Nam nam nam.
Yani yapmamız gerekiyor. Ay, ay canımı acıtıyorsun abi. on altı C gelmiyor. Şimdi Honda'yı yirmi yapacağız. Challenge atmayın, tamam mı? Challenge istiyorum ama atmıyorsunuz. Atmayın yani, atmıyorsunuz hiç yani, bozuşuyoruz ondan sonra. Zaten on beş abone olmuşuz. Ama zaten artık adı Arda Toy Freddy zaten. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bu, bu kanala abone olun yani, benim, bu benim. Gerçek yüzüm bu yani, gerçek yüzüm. Jumpscare yapabilir yani. De şunu kapatalım yani. Kendi kapatıyorum şu anda. Tamam. Bu kadar yeter. Ben yok be. Yanında yapalım, öyle gidelim bari. Bayağı bir sıkıntılı robot ekliyorum şu an arkadaşlar. on bin tamam, go. Aa. Zaten sıfırlamamız gerekti çünkü oyunu sildim. Sıkıntı vardı arkadaşlar. Hayatta videosu gelecek mi gelecek. Ama hayatta kalma videosu gelecek. Hayatta kalma videosu hep hayatta kalma videosu gelecek ama inşallah Nether'a gidebilir, altın buluruz. Ama evden uzaklaşacağız bayağı bir. Yani. Kaybolabiliriz yani, o sıkıntı. Yani o sıkıntı arkadaşlar. Hemen Phantom robotu geldi. Phantom hayalet robotu yani. Şimdi para toplamamız gerekli. Yani mega... Ya abi.
Please deposit five coins.
Aha. Aha öldük.
Please deposit coins.
Öldük. Arkadaşlar öldük.
Please deposit five coins. Please deposit five coins. Please deposit five coins. Please deposit five coins.
Öldük arkadaşlar.
Please deposit five coins. Please deposit. Please. Thank you for depositing five coins.
Allah, son saniyede aldım arkadaşlar. Allah'tan ya. Şu an arkadaşlar çok iyi gidiyoruz.
Please deposit five coins.
Lan.
Please deposit five coins. Please deposit five coins.
Lan çok zor ya. Bu challenge'ı kendi challenge'ımı yaptım.
Thank you for depositing five coins.
Bir şey değil abim sen. Sensin işte benim adamım. Sen bir sus son. Şunu çok şey oğlu Phantom robotu bilsin. Ya çok kolay abi bu maç.
Please deposit five coins.
Ya abi çok zor bu maç.
Please deposit five coins.
Bu maç çok zor arkadaşlar.
Please deposit five coins.
Bu maçı kendim yaptım maçı.
Please deposit five coins.
RAKSITAR Freddy sayesinde öleceğim.
Please deposit five coins. Please deposit five coins. Please deposit five coins.
İçeride. Hadi arkadaşlar.
Please, please deposit.
Arkadaşlar öldüm.
Please deposit five.
Arkadaşlar çok zorlu bu maç. Yani çok o kadar bir zor ki yani o kadar bir zor. O kadar bir zor bir maç olamaz yani şu anda. Yani o kadar bir zor maç. Çok karşılık şu RAKSITAR Freddy bizi öldürdü. Ya para almaya çalıştığım halde bile öldürdü. Bu video bu kadardı yani. Çok kötü. Ne bileyim. Yani hep böyle bir maç yapacağım yani. Hep bir maç yapacağım. Şimdi dur şunları sıfırla. Rockstar Freddy yine gideceğim. Onu beş yapalım bu sefer. Arkadaşlar yani sonra videoyu kapat. Ben bunun uygulamasını hiç bilmiyorum. Ya da arkadaşlar biz hepinize görüşmek üzere, bay bay. Ve en sevdiğiniz robot kim benim? Bu abim. Rockstar abim. Bir de Toy Fred. Sizinki kim? Bir de Golden Fred. Abi size göre. Üçüncü Sonic gelecek mi gelmeyecek? Özgür Mahallede görüşmek üzere.